Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Karakterimizi nasıl çok çok ultra güçlü yaparız? Bugün bunu anlatacağım. Sırayla hangi adımları takip ederiz? Bunu anlatacağım ve bunun yanında tabii ki ek bilgiler de vereceğim. Fazla fazla bilgi vermeye çalışacağım. Her videoda yaptığım gibi. Şimdi ilk önce bizim bu oyundaki amacımız ne? Karakteri nasıl kasıyoruz? Neye göre kasıyoruz? Kasmak ne demek? Ne kadar kasmalıyız? Bunun gibi sorulara cevap vereceğim. Şimdi karakterimizi tabii ki bu şekilde kategori 2 yapabiliyoruz. Doğal kategori 2 olan karakterlerimiz var. Odin gibi mesela. Bu karakterler elinize hemen kategori 2 bir şekilde gelir ve biz bunların yıldız seviyesini arttırırız. Yani 1 yıldız, 2 yıldız, 3 yıldız, 4 yıldız, 5 ve en son 6 yıldız yaparız. Daha sonra ustalık seviyesini arttırıyoruz yıldızlarla orantılı olarak. 6 da ustalık yapıyoruz ve bu şekilde 60 seviye yapıyoruz bu karakterlerimizi. Bundan sonra iş bitiyor mu? Bitmiyor. Özellikle doğal kategori 2 karakterlerde bunlarda çok büyük bir yanılgınız oluyor. İşte potansiyel açamıyorum gibi sorular sorabiliyorsunuz. Bu tamamen ekipmanlardan kaynaklı. Bu ekipmanların hepsinin 20 olması gerekiyor. Bunların hepsini 20 yapmanız gerekiyor. Burada doğal kategori 2 karakterleri geliştirirken biyomeslek istemiyor. Haberiniz olsun. Yani ekipmanlarını 20 yapmak için biyomeslek istemiyor. Madde istiyor sadece. O yüzden bunu bilmiş olun. Bunu birçoğunuz bilmiyorsunuz galiba. Çok soru alıyorum bunun hakkında. Ve bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Onun haricinde normal karakterlerimiz bir yıldız bir şekilde kategori 2 olmadan elinize geliyor. Bunları 6 yıldız yapıyorsunuz. Daha sonra 60 seviye yapıyorsunuz. Ondan sonra ekipmanlarını da 20 yaptıktan sonra çok güzel bir şekilde geliştirebiliyorsunuz. Ya elden şu maddeleri biriktirip yapıyorsunuz ya da yükseltme biletiyle, normal bu bilette değil de kategori 2 yükselme biletiyle yapıyorsunuz. Sakın ama sakın mega kategori 2 bileti kullanmayın yanlışlıkla. Onu da söylemiş olalım. Bu şekilde karakterlerimizi biz kategori 2 yapıyoruz. Daha sonra kategori 3 işlemi geliyor. Onu da anlatayım hemen. Yani bu videodayken bunu da anlatmamız gerekiyor. Mesela kimi anlatalım? İlk önce Magneto'yu anlatayım. Doğal kategori 2 olmayan bir karakter. Bu karakterimizin potansiyelini nasıl kasıyoruz? Bunu belki bilmiyor olabilirsiniz. Namor videosunda kanalda bulabilirsiniz. Ben potansiyel kasmayı gösterdim. Oradan görebilirsiniz. Orada detaylı bir şekilde anlattım. Burada detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Karakterimizi 70 seviye yapacağız. Ondan sonra ekipmanlarını 25 seviye yapacağız. Buradan sonra olay bitiyor. Daha sonra geliştirme diyoruz ve geliştirmede bu malzemeleri istiyor. Normal karakterlerimiz 800 küp istiyor. Quicksilver ve Epic görev hero'ları 1200 küp istiyor. Thanos, Scarlet Witch, Jean Grey gibi çift yani 2x madde hero'ları 1600 küp istiyor. Haberiniz olsun. Bunu da söyleyeyim. Bunlar da büyük ihtimalle karakterler ne kadar küp istiyor Discord'da yazarım tahminen. Oradan da gelip bakabilirsiniz. Böyle söylemiş oldum bunu da. Daha sonra Bunlar olduktan sonra karakterimizi kategori 3 yapıyoruz. Doğal kategori 3 karakterlerde nasıl, pardon, doğal kategori 2 karakterlerde nasıl oluyor? Zaten bunlar biliyorsunuz kategori 2 oluyor. Bunları da 70 seviye yapıyoruz. Ekipmanlarını 25 yapıyoruz. Aynı şekilde daha sonra geliştirme diyoruz ve buradaki maddeleri vererek kategori 3 yapıyoruz ve buradan sonra iş bitmiyor. Olay karakteri kategori 2 yapmak veya kategori 3 yapmak değil. Asıl olay bu değil. Bunu belki yanlış biliyor olabilirsiniz. Asıl olay sırasıyla şöyle. İlk önce kartlarımız. Bakın. Kartlarınızı güzel bir şekilde ayarlayacaksınız. Detaylarını çok güzel bir şekilde halledeceksiniz. Burada bir kart etkilerini gör var. Burada çok iyi değerler yakalayacaksınız. Bunun için de bir videom var. Ona da mutlaka bakabilirsiniz. İdeal kart değerleri nasıldır bakabilirsiniz. Ayrıca Discord adresinde de bunu yazdım. Buradan sonra kartlarımızın detaylarını ayarladıktan sonra artık karakterimizin ufak ufak detaylarını ayarlamamız lazım. Karakterimize en büyük şeyi veren, etkileri veren şeyler kartlardır. Daha sonra tabii ki bu kartlar değil, kartlarla bitmiyor. Mesela Thor'dan göstereyim. Şimdi bir de karakterimizin detay kısmını, yani şu kısmını hemen göstereyim. Detay kısmına tıkladım. Buradaki kısmı oluşturan şeylerden bir tanesi de şu karakter ekipmanı kısmına geldiğinizde bu ekipmanların her birinde size üçer tane değer verir. Ayrı ayrı değerler verir. Gördüğünüz gibi burada enerji saldırısı, kritik hasar, tüm saldırılar, burada enerji savunması YP, tüm savunmalar, burada kaçınma, kritik oran YP, burada da gördüğünüz gibi savunmayı yok sayma ve saldırı hızı vermiş. En altta da mavi bir değer var. Bu değişken özelliktir. Bunu istediğiniz gibi özellik değişir diyerek değiştirebiliyorsunuz. Burada <clears throat> gelebilecek bütün değerler bunlar. <clears throat> Pardon. Daha sonra bu da karakterimize belli başlı değerler veriyor. Tabii ki burada verilen değerler bütün karakterlerde farklı. Bazılarında savunmayı yok sayma vermiyor. Bazılarında esnek bekleme süresi vermiyor. Bazısında ne bileyim kritik hasar vermiyor. Bazısında işte bilmem ne bilmem ne. Yani bazısında bu şekilde hani eksik değerler olabiliyor. Bazısında işte YP olabiliyor, kaçınma olabiliyor. Biraz daha böyle PvP'ye yönelik olabiliyor. Bunun gibi her karakterde değişiyor. O yüzden karakterlerimizin özellikle uru dizilimi değişiyor bunun için. Her ne kadar kartlarınızda belli değerler yüksek olsa da eksik kalabiliyor. Detay kısmında ayarlayamayabiliyorsunuz. Her neyse, burası da sizin detay kısmınızın ilk kısmını oluşturan yerler. Daha sonra yetenek kısmında karakterlerimizin pasifleri var. Kategori 2 pasifi oluyor. Daha sonra normal pasifi oluyor. İşte burada bazen kritik hasar verebiliyor, bazen kritik oran verebiliyor, bazen savunmayı yok sayma verebiliyor. Değişik değişik özellikler verebiliyor. Bunlar da detay kısmına yansıyor. Onun haricinde Yine karakterimize ilk <clears throat> detay kısmını veren şeyler şu sol alt kısımda yetenek kısmı yazıyor. O yeteneğin yanında şöyle kareler var gördüğünüz gibi. Burada liderlik özelliği oluyor, ne bileyim işte şok etkisi oluyor. Görüyorsunuz elektrik hasarında %3 artış diyor mesela. Elektrik direncinde de %10 artış diyor. Bunun gibi değerlerde yine yetenek detay kısmımıza yansıyor. Güzel. Şimdi bu detay kısmında özellikle ben PvE için anlatıyorum. PvE nedir? PvP nedir? Bunu da daha önce anlatmıştım. Tekrardan anlatayım. PvP yani player vs player yani nasıl desem başka oyuncuların hesaplarına karşı oynadığınız oyun modlarının ne gibi mesela zaman savaşı, ittifak fethi, ittifak turnuvası gibi. PvE ise bosslara hasar verdiğiniz ittifak savaşı süper mod gibi, üstün başman gibi oyun modları. Bu çok basit bir ayrım. Bunu da bilmiyorsanız bilmiş oldunuz artık. Her neyse bu şekilde ilk önce karakterimizde bir bekleme süresini, karakterimizde bekleme süresini ve savunmayı yok sayı 50 yapmanız lazım. 50 full değerdir, üstüne yüksek değerleri götürmenize gerek yok. Çünkü daha sonrasında geçersiz kılıyor. Mesela şuradaki artı 3,82'lik kısım gereksiz. Bunu ben 0,01'e falan indirebilirim. Benim için daha iyi olur mesela. Bunu bilmiş olun. Yani artı 10 falan yapmayın burayı. Çünkü pek bir anlamı olmuyor. Hatta anlamı olmuyor. Bundan sonra karakterinizde kritik hasar ve saldırı hızına mutlaka dikkat edin. Bunların da yüksek olması lazım. Bunları yüksek tutmanız lazım. Her neyse ben karakter detayından bahsetmeyeceğim. Çünkü bunu daha önceki videolarda anlattım. Bundan sonra karakterimizin ISO 8'i ve özel ekipmanı önemli. Karakterimize güzel bir özel ekipman takacaksınız. Ondan sonra bir ISO 8 set bonusu yapacaksınız. Bu ISO 8 set bonusları da benim tavsiye ettiğim kart değerlerinize göre Kartal'ın gözü, onun haricinde kızgın halkın gücü ve aşırı yükleme olmasından yana özellikle PvE oynuyorsanız. Bunları da yaptıktan sonra ISO 8'lerinizi uyandıracaksınız. Bunu da daha önce anlatmıştım. Bu şekilde uyandırdıktan sonra özellikle şu kaotik ISO 8'lerin değerlerini değiştirebiliyorsunuz. Bunların ustalığı mesela şöyle göstereyim. 6 yıldız bir şekilde uyandığında özellik değiştir deyip 6 yıldız herhangi bir ISO 8'de özelliğini değiştirebiliyorsunuz. Bunu özellikle kaotik ISO 8'lerde kullanmanızı öneririm. Her neyse bunları da yaptıktan sonra artık Uru dizilimine gelmiyoruz. Kostüm alıyoruz önce. Kostümümüzü aldıktan sonra kostümümüzün bazen kostüm etkisi kısmında özellikleri oluyor. Bunları mutlaka inceleyin ki oyun bilginiz artar. Bakın burada mesela elektrik hasarını %15 arttırıyor. Alınan tüm hasarı %15 azaltıyor gibi. Bazen pasifinde değişiklikler olabiliyor falan filan. Her neyse kostüm özelliği buradaki asıl mesele. Daha önce ondan önce şeyi anlatayım. Sinerji kostümünü anlatayım. Sinerji kostümü geldiğinde yani iki kostümü aldığınızda ekstra olarak tüm saldırılar ve tüm savunmalar veriyor. Haberiniz olsun. Bu da oldukça önemli. Daha sonra Karakterlerinizin detaylarını yükseltmek için şurada size 5 tane bonus kostüm verecek. Eğer bu kostümlere sahipseniz buradan size ekstra özellikler verecek ve bunları değiştirebiliyorsunuz. Buradan istediğinizi getirebiliyorsunuz. Altında değiştir diyerek buradan da karakterinizin detayına yansıyor buradaki değerler. Bu da çok çok önemli bir karakterin detaylarını fulllemek için. Burayı da yaptıktan sonra artık her şeyimiz bitiyor. En son olarak kahraman türünü arttırabilirsiniz. Yani arttırabilirsiniz. Bu da oldukça önemli mi? Yani bir yerden sonra artık çok çok iyi bir hesabınız varsa yapabilirsiniz. Ama o kadar iyi hesabınız yoksa çok da ekstra yani şey yapmanıza gerek yok. Kasmanıza gerek yok. En son olarak da artık buradan karakter ekipmanına gelip urularınızı diziyorsunuz. Daha önce <clears throat> uru dizilim mantığında anlattım. Burayı tamamen karakterinizin detaylarını fulllemek için kullanıyorsunuz. Başka bir şekilde kullanmıyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra artık karakterde işiniz bitiyor. <clears throat> Karakteriniz artık tamamen güçlü oluyor. Devam ediyorum şimdi. Yani karakteri geliştirirken izlediğimiz adımlar tamamen bunlar. Başka bir şeye bakmıyoruz. Ve detaylarda fulllemeye çalıştığım detaylardan bahsedeceğim. İlk önce bekleme süresi ve savunmayı yok sayma, daha sonra kritik hasar, ondan sonra saldırı hızını yükseltiyorum ve en son olarak da artık kritik oranı yükseltiyorum. Bu sadece PvE için. Bunun belki bir PvP versiyonunda yapabilirim. Çünkü PvP'de özellikle YP ve kaçınmanın da oldukça önemi var. Bunu yaptıktan sonra bunu sadece öfke CTP'nin olmadığı karakterlerde yapıyorsunuz. Yani enerji CTP olan, işte ne bileyim yıkım CTP olan veya yargı CTP olan gibi CTP'lerde, pardon <laughs> yargı CTP varsa bunun gibi karakterlerde yapıyorsunuz. Ama öfke CTP olan karakterlerde bu değişiyor. Detay yükseltme sıralaması yani değişiyor. İlk önce bekleme süresi, daha sonra savunmayı yok saymayı yapmanız lazım yine. Daha sonra kritik oran ve kaçınmaya önem vermeniz lazım. Onun haricinde kritik hasarın da oldukça yüksek olması lazım ve saldırı hızının yine çok çok yüksek olması lazım. Bu karakterlerde, öfke CTP taktığınız karakterlerde, çünkü bunun sebebini bazen merak edebiliyorsunuz. Çok basit. Buradaki açıklamayı okursanız eğer neden kritik oran ve kaçınmanın yüksek olması gerektiğini anlarsınız. Çünkü ekipmanın özelliği bu. Ben bunu defalarca söyledim ama bunu hala soranlar oluyor. Buradaki açıklamayı okumanız lazım sadece. CTP'lerdeki açıklamaları, şu kısmı ne işe yaradığını okumanız lazım ve anlamanız lazım. Bunun haricinde başka bir şey yok. Dediğim gibi öfke CTP'de sadece kaçınmanın yüksek olması gerekiyor. Diğer değerlerde pardon, öfke CTP'de ilk önce kritik oran ve kaçınmanın yüksek olması lazım. Normal öfke CTP olmayan hero'larda kritik hasarın yüksek olması lazım. Çünkü İlk önce kritik hasar, daha sonra kritik oran. Buna dikkat etmeniz lazım. Bu şekilde yani bir de şöyle bir şey var. İşte karakter bonusları var. Mesela diyelim ki şu takımımı bozmayayım. Bu zaman savaşı takımım. Haberiniz olsun. Bu şu andaki aktif zaman savaşı takımım. Takım bonusları olabiliyor ama bunlara çok önem vermemeniz gerekiyor. Karakterinizin takımsız bonusu, yani karakterinizin takımsız detaylarına bakmanız lazım. Takımsız detayı ne kadar yüksekse o kadar iyi. Takımla birlikte detayı yüksekse bunun pek bir önemi yok. Ya var mı? Belki olabilir ama işte takım bonusunda hallederim gibi modlara girmeyin. Siz önce takımsız halindeki detaylarını yükseltin, daha sonra takım bonusunu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde karakterinizi çok çok güçlü yapmak istiyorsanız bunlara uymanız lazım ama her şeyden önce ilk önce kartlarınızın iyi olması lazım. Her zaman kartlarınızı daha da ileri seviyeye taşımanız lazım. Kartlar için de çok güzel bir videom var. Ona da bakabilirsiniz. Size yardımcı olacaktır. Buradaki kart değerleri yükselmezse çok da bir anlamı yok olayın. Yani kartlarınızın değerleri düşükse karakterinize takacağınız ISO 8'in, Uru'nun, özel ekipmanın, kostümün falan pek bir anlamı yok. Yani bir yere kadar gidersiniz, bir yerden sonra çok fazla ilerleyemezsiniz. Yani bu oyunu oynadığınız süre zarfında her zaman bu kart değerlerinin yükselmesi lazım. Buradaki değerlerin, önemli değerlerin hepsinin yükselmesi lazım. Buna çok çok önem vermeniz lazım. Bu şekilde de büyük ihtimalle işinize yaramıştır. Güzel bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bazen şey sorabiliyorsunuz, işte hangi yoruyu takayım, hangi ISO 8 takayım, hangi ekipmanı takayım. Bu kişiden kişiye değişir. Ekipman kısmı belki değişmez ama özellikle ISO 8 set bonusu ve ne bileyim Uru kesinlikle herkese değişir. Çünkü herkesin kart değerleri farklıdır. Yani herkeste aynı değerleri olmuyor. Herkese değişiyor. Bunun için kesin bir cevap beklemeyin kimseden. Çünkü kimse sizin detaylarınızı ve kart değerlerinizi bilemez. Bunun için de kimseye kızmayın lütfen. Bu sizin kart değerlerinize kalmış bir durum. Umarım güzel bir şekilde anlamışsınızdır. Güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi mutlaka unutmayın. Yorum yapmayı mutlaka unutmayın. Ayrıca önümüzdeki günlerde güzel videolar yapacağım gibime geliyor. Bu güzel videoların başlangıcı buydu. Daha önce bunun bir tanesini çekmiştim ama bir tane daha çekmek istedim. Belki geride kaldığı için izlememiş olabilirsiniz ve içinde cevabını bulabileceğiniz birçok soru var ve hepsinde güzel bir şekilde cevap verdim diye düşünüyorum. Ve bu videoyu bu şekilde bitirmiş oluyorum. Discord'a gelmek istiyorsanız linkini yorumlara sabitleyeceğim. Oradan gelebilirsiniz ve görüşmek üzere.